Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yerli bir filament üreticimiz olan Denif Plastik'in ürünlerini inceleyeceğim. Şöyle numune paketi, şöyle yapayım. Şöyle numune paketi ve de şuradan gelen ekstra numuneler. Şöyle göstereyim. İlk olarak hemen şunu açalım. Biliyorsunuz bu arada yazıcı aldım. Yazıcı geldi yani. Onunla ilgili hiç video atamadım. Yani böyle bir 3D yazıcılarla uğraştığımı zaten aranızda olanlar, yani bilenler biliyor. O şekilde söyleyeyim size. Hemen şöyle bakalım. Innovation for your 3D Printing Filament diyor. Burada gerekli basın bilgileri var. Nozzle 200, yatak 50 ile 60 derece diyor. Hız 30 ile 60 milisaniye. Filamentin çapı 1.75 ve de bu 0.2 milim oynama olabilir diyor. Geri çekme hızı 25 ile 60 milisaniye diyor. Geri çekme mesafesi de 2.5 ile 5,8 diyor. Layer katman kalınlığı da 0.12 ile 0.32 milime kadar olabilir diyor. Hemen şu yanlara bakalım. Başka bir şey yok. Ayrıca hemen şuradaki şu notu okuyalım. Merhaba, sizin için özenle hazırlanan ve heyecanla beklediğiniz siparişin sonunda elinize ulaştı. Almış olduğunuz ürünün fotoğrafını bizimle paylaşırsanız size de müşteri memnuniyeti postaları içinde görmek isteriz. Bir tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu ücretsiz bir kutu. Yani bunu almak için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Sadece kargo ücreti var. O şekilde. Ayrıca şuraya da hem teknik birim hem de müşteri ilişkileri numarası koymuşlar. Çok iyi. Hemen açalım. Arkadaşlar bu şimdi kutu açılımı olsun. Bunları deneyip baskılarını alıp paylaşacağım ben. Biliyorsunuz hemen açtığımızda şöyle kutudan neler çıktı. Hemen kutumuzu şöyle kaldırıp yan tarafa koyuyoruz. Böyle küçük minik makarada 3 adet filament, beyaz, mavi ve böyle altın sarısı gibi, altın yani sarı.
Ekstra Türk kahvesi göndermişler. Keyifli baskılar alırken bir fincan kahve içmeyi unutmayın. 40 yıl hatırımız olması dileğiyle. Çok güzel de bir not yazmışlar. Bu çok hoşuma gitti benim. Hemen şunu bir açalım. Bugün bunun videosunu çekiyorum. Uzun zamandan beri video atmıyordum. Hemen bir saniye, hemen açayım ben şunu bir. Bu arada 3D yazıcı videoları devamı gelsin mi? Bu filament tanıtımı olarak böyle bu birkaç video olarak daha devam edecek. Şimdi bu kutu açılım videosu. Bunun bir de test baskılarının olduğu video da gelecek. Test baskıları aldım, baskıları tanıtacağım. Bu filamentlerle aldım baskıları olmak üzere. Evet. Şöyle makara plastik, güzel plastik kalitesi. Sanki 3D yazıcıdan basılmış gibi. Şöyle 3 renk olmak üzere ekstra. Şunları şöyle tutalım. Burada da şöyle bir saniye. 1, 2, 3 yeşil 1, ten, pembe olan 2, ten rengi de denebiliriz. Siyah 3, sarı 4, bir de şu en arkada mor var 5. Bir bakalım, aynen 5. Toplamda böyle 8 adet renk var şu anda elimde. Ben bunların hepsinin denemesini yapıp paylaşacağım sizlerle. Bunu baskılarını paylaşacağım. Bir de böyle 3D yazıcı videoları daha çok gelsin mi? Onu da ister misiniz? İsterseniz yazın. Yazarsanız yani yorumlara yazın. Bir de videoya like atın. O şekilde işte yazıcılarla ilgili projeler vesaire, Arduino projeleri gelsin mi? Veya böyle basmamı istediğiniz baskılar var mı? O şekilde. Eğer varsa basmamı istediğiniz baskılar yazarsanız onları da göze alarak o şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bunları deneyeceğim ben. Bunları denedikten birkaç gün sonra uzun uzun yani alacağım her türlü. Bunların hepsini bitireceğim. Farklı farklı bir sürü baskılar alacağım. Modeller, kalibrasyon küpü vesaire. Bir de ısı kulesi basacağım. Hemen o videodan da birazcık spoiler verelim. Isı kulesi, geri çekme testi, ipliklenme oluyor mu? O şekilde. Öyle. Bir videomuzun daha sonuna geldik.